Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kaliteli ana nasıl üretilir, nasıl yapılırsa daha kaliteli olur onu anlatacağım. Arkadaşlar, bu gördüğünüz kolonimiz damızlık kolonilerimizden bir tanesi. Ana arı iki bin yirmi bir demiştik. Birinci yıl, iki bin yirmi bir yılında birinci yılını doldurmuş. Bu koloni dört sene. dört senelik koloni arkadaşlar. Bu koloni toplamda dört senede on kat yaptı arkadaşlar. Biraz sonra da kraliçenin nasıl kaliteli olduğunu anlatacağız arkadaşlar. Ben kraliçe üreticisiyim arkadaşlar. Kraliçeyi ne bölme ne de larva transferi olarak, çok nadir kalırsam larva transferi olarak üretirim. Normalde yumurta, sirke anası olarak üretiriz arkadaşlar. Damızlık kolonilerimizde ana üreteceğimiz kolonilere yumurta veririz arkadaşlar. En kaliteli ana yumurtadan çıkar arkadaşlar. Çünkü sıfırdan itibaren çatlar çatlamaz hemen ana olarak faaliyete geçer. Ana olarak, ana adayı olarak başlarlar arkadaşlar. Larva transferinde larvanın yaşını bilemeyiz arkadaşlar. En az sekiz on saatlik larvayı almamız lazım. Onu da bilemeyiz arkadaşlar larvanın. Ama sirke anası en kaliteli anadır. Bak bu koloni on kat yaptı. Bu kolonilerimiz üçer yaşında arkadaşlar. Bu dört yaşında. Biraz sonra kol-, kolonimizi açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kolonimizi açıyoruz. Kraliçemizin durumunu gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu damızlık kolonilerimiz yerli Anadolu arısı arkadaşlar. Köyümüzün yerli güzel iki senelik kraliçe arılarından, arılarımızdan bir tanesi. Sakin, uysal, diğer Anadolu arılarıyla karıştırmayın arkadaşlar.
Bir özelliği daha var arkadaşlar. Çok propolis topluyor. Maşallah, maşallah. Gördüğümüz gibi arkadaşlar dört senelik kraliçemizin yumurta durumuna bakın. Hemen hemen komple pakete geçmiş arkadaşlar. Kraliçemiz de burada arkadaşlar. Sirke anasının kalitelisi bu arkadaşlar. En iyi kaliteli analar sirkeden olur arkadaşlar. İnternette işte kalite ana şöyle olur böyle olur laflarını bir kenara bırakalım arkadaşlar. on Mart'ta Nevşehir gibi yerde hemen hemen komple paket yapmış arkadaşlar. Olay bu arkadaşlar. Kolenimizi fazla üşütmeden, bu çıta da komple yavru dolu arkadaşlar. Arımızı fazla üşütmeden kapatalım. Arkadaşlar kaliteli anayı nasıl üretildiğini umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar kanalımız, kanalımıza abone olup bilgilerimizden daha çok kitleye ulaşmamızı sağlarsanız memnun kalırız. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar.